Philadelphia, Pennsylvania.
Ee, ormanda mı yaşar?
Oh. Hayır.
Peki pazar günleri mi yenir?
Hayır.
Afrika'nın büyük düzlüklerinde mi yaşar?
Ee, evet. Aa, evet öyle galiba.
Hayatı boyunca ahıllarda tutulup sonra eti için kesilir mi?
<laughs> Bu çok iğrenç.
Hayır. Baba. Aslında...
Evde beslenebilecek bir hayvan mı?
Evet.
Bir kedi mi?
Evet.
Ahaha.
Tamam.
Bir tane daha tutalım.
Bir tane
Gerçekten de bildim. Neden bu kadar çoklar? Beş dakikada bu üçüncü.
Burada neler oluyor böyle?
Dünya Sağlık Örgütü Tayvan'da başlayan ve şu anda Amerika'nın batı yakası dahil on iki ülkeden rapor edilen son kuduz salgınını takip ediyor. Salgını önlemek için yeterince önlem alınmadığı suçlamalarına
B B C'yi açalım mı?
Artık İngiliz değilsin hayatım. Uzun zamandır aksanlı konuşmuyorsun. Belki iki şişe şarap içince.
Ben İngiliz miyim?
Evet, büyük annen öyle.
Ne oluyor?
Öyle gidecek mi baba?
Burada bekleyin.
Baba yolda dikkatli ol.
Merak etmeyeceğim.
Genellikle hastalıklı bir hayvanın ısırması sonucu diğer türlere bulaştığı sanılıyor.
Evet, iyiyim, teşekkür ederim.
Bir şey mi lazım?
Hayır, ne olduğunu biliyor musun?
Hiçbir şey bilmiyorum dostum.
Trafik fena.
Jerry?
Tanrım, neler oluyor böyle?
Hemen arabana geri dönmelisin. Aracından sakın...
Ne yapacağız?
Buradan çıkacağız.
Battaniyemi istiyorum.
Tatlım şimdi veremem. Trenci Sam'e sarıl, tamam mı?
Rachel.
Rachel bebeğim, yerine dönmelisin. Yerine otur bebeğim.
Kemerini tak.
Rachel hemen. Jerry.
Rachel hemen kemerini tak.
İyi misin?
İyi misiniz?
Rachel tatlım.
Rachel uyuyalım.
Hani?
İyi misin?
Tanrım.
Hepimiz iyiyiz.
Arabadan inmeliyiz.
Herkes arabadan insin.
Yoldan çekilin. Hadi, hadi gidin buradan. Hadi.
Şehirden ayrılmalıyız.
Kapısı açılmıyor. Rachel o taraftan çek.
Hadi buradan çıkalım tatlım.
Yoldan çekilin. Hadi. Hadi. Hadi, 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 hadi beklemeyin.
Gel bebeğim. Hadi.
İyi misin hayatım?
Caddeden uzaklaşalım.
O nedir Jerry? Nedir o?
Bilmiyorum. Karavana gidin.
on iki numaralı tren geliyor. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Tren istasyona ulaştı.
Her yerde her yerde neler ediyorum. Sayıları çok fazla.